YouTuber Türkiye'den herkese merhaba, ok atma. Ee, ben Yunus. Bugün e, Minecraft Modlu Survival'ın ikinci bölümünü çekiyoruz ama siz bunu birinci ve ikinci bölümü göreceksiniz. Neden? Çünkü birinci bölümde Kadir'le beraber çektiğimizde maalesef oyun enin anının ama bir dakika. Heh. Heh. Videoya giriş yapıyorum, engelliyorsun. Biraz daha arttırayım bunu ya. Yüzde üç iyidir ha. Ee, o yüzden oraya hızlandırmış göreceksiniz. Ee, ve gördüğünüz gibi tip bu. Ee, bunlar zırh barını doldurduğu için bunları kullanıyorum. Ve nerede Batman şey çıktım. Ee, şimdi diyeceksiniz Game Mode'dan mı aldın falan diyeceksiniz. Hayır. Ben çimleri kırdım ve bundan çıktı bayağı. Bedrock mı? Ne? Su baharı. Pelerinim zaten yoktu. Bu nasıl bir şeydi? <laughs> Her şey karıştı birbirine. Dur ya. En iyisi kafalığı çıkar. Heh, şimdi daha hoş olacak. Biraz daha böyle güzellik oldu. The Flash böyle tam. Ee, köy buldum. Bir de şöyle bir şey çıktı. Doldurucu. Ha bir de e, Brick House'la Brick House'la Cobblestone House çıktı. Şöyle. Şöyle. Zombi gelme. Vallahi döveceğim ben. Madene girdim ben bir de. Demirlerimiz falan oldu. Neyse. Yemeğimiz var mı ya? Açım ben. Bir de böyle bir şey çıktı bu şeyinden. Yoncadan. Hem defans yapıyor falan. Hoş hoş. Heh, tamam. Ee, şöyle alabilirim bunu. Şöyle de evet. Şunu da kıralım. Şu ineğe gerek var mı? İnek, inek iyidir. Oh. Alsana. Karpuz tohumu, jungle brickwood to tohumu at ya. Tamam hadi. Hop hop ve köy buldum burada da. Kasma ama ya. Niye kasıyorsun? Aa patates. Ha, vermiyor ki. Aha bu ne lan? Ver kılıcımı geri ver.
En iyisi şöyle kullanayım ben bunu ya. Heh. Bu ne? Allah Allah. Değişik, araştırırım. Ana! Çok değişik bir ev. Ha, çok değişik değil. Çank. Aa, gördüm bunu ben. Bir serverda daha gördüm. Gizli merdiven. Bu tip. Ya yürü git. Tipine sokayım seni. Yürü git. Demirci, demirci, demirci. Bu değil. Bu o, dur ama içeride bir şeyler var. Chest. Flint pen. O var, o var, o var. Ha, bunlar var. Zart dur dur zart. O, Tinker Constructions modu var ya. Ondan geliyor. Ee, bunda da öyle var. Olmadı, bu modu kaldırsam mı ya? Aynen, Tinker'ı kaldırırım ben. Ah ya, dört yapraklı önce. Ee, neyi atayım, neyi atayım, neyi atayım? Bunu at. Bunu ver. O ne? Aa, maske çıktı. Kimin? Martin Manhunter. Tanımam. Ay ne kadar kötü eviniz var. Aha. La demirci. Yok mu? Allah Allah. Demirci olmayan köye mi geldik? Ya yürü. Aha, cadının evi. Burada Hansel'le Gretel'in işte evi oluyor. Bak güzelmiş. Yine droplanma giriyor. Ee, açım ben. Bana kim vurdu? Ayı vurdu oha. Ayı gelme la. dört dört. Oh coştu. Ayı coştu. Ayı coştu, ayı coştu. Öküz ayı yuh anasını ne yedi be. Yan köpek. Heh. Cadı yok. Var. Pardon, pardon. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ailecek. Severek izliyoruz Hansel'le Gretel'i. O çocuklardan ne istedin lan? Ee, çok basit öyle bu.
O bak, ver şunu. Şunu da ver. Muz var. Muzu ver. Ditch shot mı? O ne lan? Carrot cake. Bak şu kızıl taşları alalım biz. Heh. Aynen o kızıl taşlar yararlı. Şuradan da yemeğimizi yiyelim. Şu karpuzları... Aa, glowstone kır. Kırıyoruz ama bir şey olmuyor tabii ki de. At şunu. Tamam ya, ben hemen e, evlerimi yapmak istiyorum. Bak yine dört yaprak önce. Neyse alacağım alacağım. Şu madene gittim ben galiba. Eee, şimdi. Evi nereye yapayım? Ben brick house kullanacağım. El A at. At, avrat, silah. Şöyle yapayım. Kum mum da olsa bir yerde de güzel olur. Aa bak birazcık kumluk görüyorum gibi. Aha çadır. Şunu al. Şunu da at. Burada bir şey pişirebiliyor muyuz? Muz pişirmeye çalıştım. Pişmemiş bir şey diyor ki. Glowstone log. <gasps> Ana glowstone log. Ha, okey anladım. Tamam, glowstone ağacı yapabiliriz. De benim envanter çok kötü ya. Bak burada da köy var gibi. Ora bizim başladığımız. Ha yok, köy değil la. Bal kabakları var. Birini ver de giyerik. Ah kemiği. Çok gereksizler oldu. Benim hemen evi kurmam lazım. Aa bak şurada bir o kumluk yer gördüm bak ben. Haritada gördüm. Oraya doğru da giderim. Git git. La yürü. Aa yok, köy varmış la. Ağaçlar. Aa bak sahil kenarı falan, tamam. Şuraya kurarım ben. Evi. Bir N M M değil. B V Z A bu da değil. X H. Yani şu ileride köy varmış. Solda köy varmış. Bence şura iyi ya. Şöyle bir brick house'umuzu koyalım. Bu mu la? Ne bekliyorsun ki?
Cobblestone house'u da şöyle koyalım. Oo bak cobblestone daha güzel de bunlar iç içe girdi bak. Yok, yan yana. Aslında iç içe girmeleri daha iyi ya. Şuradan ben bir hemen yatağı ver abi. Yatağı koy şuraya. Şöyle. Allah kahretsin. Koy şu yatağı. Neyse, sıkıntı değil. Bence iç içe de girme daha. Bakayım. Yok, tam iç içe girmiş de orayı da kıramayız. Evet, bok ettim şu anda. Oğlum burada ikili sandık falan, ben burada yaşarım ha. Aha. Aslında ben burada yaşarım ya. Kadir'le şey de Mehmet de burada yaşar. Çünkü onlar konuk olduğu için. Ben tek kişilik yatarım burada. Tabi kız gelirse oraya. Şimdi e, ooo bak bu güzeldi. Bu güzel. Oo bu da güzeldi. Dur lan, o chestlerde dolu mu? Git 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 git. Yok, boş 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 boş. Za. <laughs> Neyse. Ben bir chest daha yapacağım şimdi. Hoppa. Güzel bak, çok şirin evim oldu. Üst kat çıkarım buna ben. Üst katı boştur diye umuyorum. Bakayım boş mu? Doldurmuş mu? Evet, doldurmuştur. İşte. Şöyle bir hemen şöyle bir yol yaparım ben. Artık yeter, koy şunları chest'e ya. Of, koy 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 koy. Tuğlayı ver. Ya slime yürü git. Şuraya da bir şey koyarak onu koymam. Heh, ver şunu koyayım. Heh. Şöyle şuraya da kapı yaparım ben. Değil mi? Odunum var benim.
Odunum nasıl yok ya? Daha sandık yapacağım. Odunum var lan. Nasıl yok? Ver şunu bana. Odun bol oğlum. Heh, bak sandığımız da varmış diyorum. Odun da var. Oh tamam. Koy şu an sandığı şuraya. Oh mis. Ee, hemen şuraya bir tane e, kapı yapalım. Heh, şöyle. Hop. Kapımızı da yapalım. Şuraya kapıyı da koyalım. Şöyle hop. Hı, tamam. Güzel oldu. Fırın koyarız şuraya. Hatta ben bunu kaldırırım. Bence sen git. İşe yaramazsın sen. Şöyle Tinker Constructions söyleyemediğim bir mod sayesinde. Şöyle. Tık. Tamam. Sonra he bak musluğumuz var. Musluğumu da koyarım buraya. Oh mis gibi. Oğlum aslında o evi mi kullansam ben ya? Musluk nasıl yapılıyor? Bir kırılır mısın? Aha. Ama kusura bakmayın. Game mode mode bir. Ee, neredeydi? Şuradaydı galiba. Aynen. Kuvars, kuvars, kuvars. Ha. Tamam ya. Bence güzel, şirin bir evim oldu. Tabi la bura kalabalık zaten, bura ne yapsın? Şurayı da atalım. Game mode sıfır yapalım. Suyumuzu da oraya doldururuz. Şimdi ben yine şunları bir koymak istiyorum. Tabi bir şey yok. Şunu ver, şunu da ver. Şöyle. Heh, tamam. Güzel şey oldu bura. Hoş oldu. Ee, dı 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 dı. Şimdi şunları da ver bana. Heh. Koy bunları. Koy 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 koy.
Zaten bunlar geçici ev. İleride şöyle bir fırın yapalım da. Bence iki tane yeter bana. İki fırın yeter. Heh, birini de şuraya koyayım. Bak burada çok fazla chest var. Neyse ikisi kullanırlar ya. Sıkıntı değil. Ha bende bir de şey var. Öf, ee, ne vereyim abime? Lan. Hayır ya. Olamaz. Olamaz. Aa bende değil tabi la demirler. Tamam ben önceki kaybolan seriden aklım tamam. Hmm. Şimdi ne yapabiliriz? Şu yonca avına çıkalım. Aynen yonca avına çıkalım. Şunu ver. Şunu ver. Ee, bir de şunu da ver. Tamam yonca avına çıkalım. Şimdi bundan ne çıktı? Oo, Batman'in maskesi çıktı. Takarım. Mis. Bir de açım ben. Ee, nerede? on üç tane çiğ inek eti varmış. Bunlar pişiyor mu? Bence pişer. Modda pişer yani. Evet pişiyor. Peşimden hiç koşmadın ki. Ele güle rezil oldum. Ne oluyor bu? Yeniliyor mu? Zehirli mi? Tamam dur pişmesin. Çok az dolduruyorsun. Heh. Onu ver. Hem sonra ben bir de şöyle bir Christmas lambası koyayım şuraya. Oh mis, çok güzel oldu. Yatalım. Ben yine videoya bakmıyorum. Allah'ım kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Bir dakika. Evet on sekiz dakika olmuş. Ee, şunları da alalım. Hiçbir şey yapmadık ki zaten. Evleri kurduk sadece. Hemen süre geçti. Kovamız yok değil mi bizim? Yok.
Ee, inek var, o var, o var, o var. Tamam. Aa, yaprak. Ne çıktı? Ambush bug'ın şeyi çıktı. Çok da şey. Elimle kırayım da durability gitmesin. Hemen dört yapraklı yoncalar işte. Oh oh oh, mis mis. Ha bir de e, şunu da söyleyeyim. E, evde e, sakın yapmayın şunu. E, yoksa e, Creeper doğar ve eviniz patlar. Başıma geldi çünkü. Yani yanımda patladı. Creeper da doğuturuyor yani. Hop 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 hop. Pa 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 pa. Çi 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 çi. Neyse hadi. Ne çıktı? Bu ne? Çimen çıktı. Ok çıktı. Aa. Bu ne? Lan diyeyim. Bu ne? Bat. Dur. Bunu da diğer eve koyalım. Şuraya koy. Koy. Oo yok ebesinin bip ya. İnanmam, o kadar da değil ya. Dur dur dur. Bunu niye diğer eve koyamıyorum? Heh, koydum. Şimdi biz bir kovayla su bulsak iyi olur aslında da. Neyse biz dört, dört yapraklı yonca avına devam edelim. Hem böylelikle evimin etrafındaki çimenleri de yok etmiş oluyorum. Güzel oluyor. Sensör, aa evet, dekorasyon modunda sensör var mı? Yok, kapı modu ekleyeceğim, evet. Kendi kapımı falan yaparım. Ya at şunu. Oo, dur evlere bak, işaretlemedim. Gerçi spawn point yaptım ya. Cam. Cam ve yine cam. Cooling pack ne ya? Ya yürü git. Oha, o ne? Abi <laughs> domuza bak. <laughs> Ulan başka bir şey zannettim domuzu ya. Yaratık maratık zannettim ya. Hayır, geçtim yaratık, Buildcraft'la ilgili bir şey zannettim.
Güzel sahillik alana yerleşmişiz. Diğer evi de buraya bir yere yaparım herhalde. Sonra kule modu eklenecek, evet. Ee, çünkü kulesiz geçmez bu. O hatta şunları şöyle. Pantolon. Aha. Bir süper. Aha. Aha. Iron log çıktı. Bu bu ne lan? Oh, o ne lan? Ha, cookie jar. Oo, diamond log. Diamond log. Bir tane lan bu. Evet, kütüphane yapacağım. Evet. Aslında şimdi yapmayacağım kütüphane, evet. Bu ne? Ditch Shot'ınmış. Ditch Shot'ın Tun iki. Bu ne? Smoking at egg. Yeniliyor mu? Ne verdi? Bir şey vermedi. Bu ne? Kitchen Conquer. Ne işe yarıyor? He, bu şey mutfak. Tamam, güzel. Biraz daha ağlayayım ben ya. Oo bak bu çok güzelmiş. Alırım. Aslında bu daha güzel. Böyle Batman falan şekilde var. Ne yapayım? Eve doğru böyle kaza kaza gidelim. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Naber lan mavi slime? Oo güzel. Daha eve gidene kadar on iki tane oldu zaten. Şimdi daha açarız, sonra da videoyu bitiririm. Yürü git la domuz. Oo. Tamam, şunları da temizleyeyim. Şöyle şuralara açarız.
Hadi bakalım. Gold Ingot. Bu ne? Kırık taş yapı borusu. Oo, bak bu çok iyi. Tree house. Tamam, güzel. Ekmek, taşıma borusu, şey, zart, zurt. Yine bir süper kahramanın ambush'un galiba o da. Aynen ambush ya o. Bir tane ambush var. Neyse birini şey veririm. O maske çıktı. Güzel. Şunu da at. Wooden helmet ne la? Cam. Şunu alırım bak. Zone planer. Ne işe yarıyor bu? Pardon. Ne işe yarıyor bu abi? Zone planer böyle yapılıyor. Hayır, ne işe yarıyor? Bana onu söyleyebilir misin? Zone planer. Neyse, tam Buildcraft ile alakalı bir şey. Güzel. Hop. Benim sandım dolu olduğu için ben nasıl bu Oha. Versene onu bana. Nasıl yapılıyor bu? Ha, clear water'la şeyler yapılıyor. Tam bu nasıl yapılıyor? Yapılışı yok. Evet, yapılışı yok. Hemen şunları da koyalım. Hop. Şu logo olayını bir şey yaparım. Büyümez ki ama. Evet, çok güzel oldu. Çok daha iyi oldu. Çok da hoş oldu bir yer. Tamam mı? Ee, o zaman e, ya çıkar şunları, bu ne ya? Şebek gibi dolaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, kanalımı beğenmeyi ve video yok. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum da atarsanız beni çok mutlu eder.